Bodozlanmış bizim jigler ya. Emre'ninki mesela. Vallahi billahi şu hale bak. Geliyoruz gidiyoruz yok lan.
Sen pipet kullandın mı hiç?
Bak normalde jigi inat ederim de sen bugün alamadın ya şu küçük jiglerle. O beni çok şey yaptı, etkiledi.
Bal balon amına.
Balon mu? Burada bile buldun mu lan balonu?
Vallahi billahi.
Ona kakıç bulmamız lazım Emre. Hızlı yapıyorum. Yok.
Balon şişmiş var ya, yemin ederim.
Geldin mi? Yavaş çek yavaş.
Aynen. Ta ileride durgun noktada var ya. Şurada parıltısı görüldü de.
Geldim.
Kendini çıkartmadı hayvan daha.
Şu kakıçı alayım. Sana zahmet uzatma.
Yo, yazılacı.
Yazılıyor.
Aynen.
Al abi. Kaydını açtın mı abi?
Balon diye açmadı kaydı.
Kim?
Sen kaydını başlat abi.
Benim kaydım vardı zaten.
Çok ağır lan. Oo, oo, keyfe bak. Seni piç seni. Baba baba piçe bak neler yapıyor.
Buraya kadar nasıl geldi bak. Buradan sonra hayvana.
Kanka nasıl kakıçlayacağız onu?
Sen sağıma gel yine. Ama kakıcı suya indirme bak.
Tamam. Çok ağır lan bu.
Kakıç değil mi?
Ah, vallahi billahi.
İstersen balıkla şey yapalım.
Ne oldu, basmadı basmadı şimdi mi bastı?
He ya, kıymete geldi burada.
İnşallah kakışlayabilirim.
Bayağı ciddi abi.
Bekle sen. Heh.
Fena değil.
Gobene gibi bir şey lan bu.
Gobene. Oğlum kakıç kısa mı lan?
Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Hayır be. Hayır be.
Aha koptu.
Vallahi şuraya taşa takıldı gitti.